Tarihin tozlu sayfalarında bir yolculuğa çıkmaya hazır mısınız? Bu videoda sizi Osmanlı'nın ihtişamlı günlerine, Fatih'in Topkapı Sarayı'na götüreceğiz. Padişahın en yakınındaki görevli kimdi? Sarayın en çok kazananı hangisiydi? Ünvanların, görevlerin ve şaşırtıcı maaşların dünyasına dalmak istiyorsanız, videonun sonuna kadar bizimle kalın. Sarayda, Latince'de danışman anlamına gelen dört vezir bulunurdu. Bu vezirlerin görevi, devlet işleri konusunda Fatih'e tavsiyeler vermekti. Fatih adına halka konuşmalar yaparlardı. Fatih'in isteğine göre de bu vezirlerin yerini başkaları alırdı. Fatih'in güvenini sarstıklarında, Vezir Halil Paşa'nın yaşadığı gibi, Fatih onları öldürtebilirdi. Fatih, Halil Paşa'yı yay kirişiyle boğdurtmuştu. Bu vezirlerden birçoğunun işine son vermiş, çeşitli sebeplerden dolayı birçoğunu da öldürtmüştü. Vezirlerin aylık ücreti iki milyon altı yüz bin gümüş akçeydi. Bu para o kadar fazlaydı ki onları hem zengin hem de saygıdeğer kılmıştı. Sarayda bir de adı kadı asker olan ve sultanlığa ait topraklardaki bütün davalara, anlaşmazlıklara bakan ve adaleti yerine getiren kişi vardı. Adaletin yerini bulmasını sağlarken istediği şekilde hareket etme hakkına sahipti. Kadı asker göreve seçildiğinde bazı törenler yapılırdı. Bu törenlerde örneğin, seçilen kişi Fatih'in sakalına el sürerdi. Bu da seçilen kişinin, gördüğü davalarda karar alırken davalının rütbesine, gücüne, hoca ve benzeri olmasına bakılmaksızın karar verme hakkına sahip olduğuna işaret ediyordu. Kadı askerin görevlerinden bir diğeri, tüm topraklardaki kadıları ve imamları seçmekti. Aldığı kararlara kimsenin itiraz etme hakkı yoktu. Onun aldığı kararları yalnızca Fatih'in tekrar gözden geçirme hakkı vardı ve sadece Fatih suçluların affedilmesini sağlayabilirdi. Nitekim böyle bir olay çok az gerçekleşmiştir. Ayrıca kadı askerin aldığı kararları yazan üç sekreter vardı. Kadı askerin yıllık geliri altı yüz bin gümüş akçe ve yaptığı büyük işlerin karşılığında yüksek miktarda bahşişti. Bu görevdeki kişi, Fatih ve defterdarlarla çok büyük işler yapardı sarayda. Ayrıca defterdar ismi verilen hazineci iki kişi daha vardı. Bunlar Fatih'in bütün işlerini idare ederlerdi. Biri Rumeli'den gelen paraların, diğeri de Anadolu'dan gelen paraların idaresi görevini yürütürdü. Bunların her birinin yıllık ücreti altı yüz bin gümüş akçe, hediyeler ve bahşişlerdi. Yaklaşık kırk kişi olan katipler, yaptıkları işin büyüklüğüne göre günde otuz ila üç yüz gümüş akçe alırlardı. Bu katiplerin başında divan efendisi bulunurdu. Katiplerden üç tanesi devlet hazinesine giren paranın, üç tanesi de harcanan paranın hesabını tutardı. Geri kalanlar da başka işlerle ilgilenirdi. Her seferinde gelirlerin ve harcamaların defteri tutulur.
Bunlar deriden çuvallara yerleştirilir ve defterdarlar tarafından mühürlenirdi. Bütün hesaplar yapıldıktan sonra bu defterler hazinede bir yere kaldırılırdı. Sarayda Fatih adına yazılmış bütün fermanları mühürleyen nişancı adında biri vardı. Kendisinin yıllık ücreti dört yüz bin gümüş akçe, birçok hediye ve bahşişlerdi. Veznedar adındaki bu kişi, hazineye giren çıkan her parayı saymak ve tartmakla görevliydi. Bu işi yaptığı her seferinde yanında iki defterdardan biri bulunmak zorundaydı. Veznedarların günlük ücreti elli gümüş akçeydi. Yanlarında Fatih tarafından tayin edilen ve günde sekiz gümüş akçe alan on ücretli de çalışarak onlara yardım ederdi. Fatih'in sarayında kim ne iş yapardı, kim ne kadar maaş alırdı? Tarihin tozlu sayfalarını birlikte araladık. Ama bu sadece başlangıç. Daha fazlası bir sonraki videolarda sizi bekliyor. Geçmişin tanıklarına abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yeni bölümler için bildirimleri açmayı unutmayın.